Merhaba çocuklar. Şimdi ise e, anlattığımız konuyla ilgili birkaç tane soru örneği var. Bunları beraber çözelim. Deprem sırasında hangisi yapılmaz? Pencerelere yaklaşılmaz. Doğru. Balkonlardan uzak durulur. Doğru. Odaların köşelerine, köşelerine yanaşılır. Doğru. Ama asansöre binilmez, değil mi? Asansöre herkes binmeye çalışırsa zaten bir kargaşa meydana gelir. Bu da deprem sırasında yapılmayacak olan bir e, faaliyettir. O şekilde söyleyebiliriz. İkinci sorumuza geçelim. Evet, çocuklar, ülkemizde nüfusun dağılışı, dağılışı bölge arasında farklılık gösterir. Ilıman iklim koşulları olan, eğitim ve sağlık imkanlarının geliştiği, ulaşımın kolay olduğu, iş imkanlarının fazla olduğu yörelerde verilen bilgiye göre Kenan öğretmen cümlesi hangi öğrenci cümlesi hangi öğrenci doğru tamamlamıştır? Eğer bir yerde ılıman iklim koşulları varsa, eğitim ve sağlık imkanları gelişmişse, ulaşım daha kolaysa, iş imkanları daha fazlası buralarda tabii ki nüfus fazladır. Çünkü buralar gençler devamlı göç alacaktır. Evet, bir diğer e, sorumuz, burada şıklar yok ama bunları kendimiz e, tamamlayalım. Çevresine göre daha yüksek olan, zirveye doğru eğimli olan yeryüzü şekillerine dağ denir. Akarsular tarafından parçalanmış yüksek düzlüklere plato denir. Denizlerin kara içlerine doğru sokulmuş şekline de körfez denir. Tekrar söyleyelim. Birinci boşluğumuz dağ, ikinci boşluğumuz plato, üçüncü boşluğumuz ise körfez olarak karşımıza çıkar. İklimin ılıman olması, belediye hizmetlerinin az olması, dağlık arazinin geniş yer tutması, endüstrinin yani sanayinin gelişmiş olması. Yukarıda nüfusun dağılışına etki olan faktörler ve sembollerle gösterilmiştir. Hangi sembol nüfusun dağılışında olumsuz etki yapar? Baktığımız zaman iklimin ılıman olması olumlu bir etki yapar. Belediye hizmetlerinin az olması olumsuzdur gençler. Dağlık arazinin geniş yer tutması tabii ki olumsuzdur. Endüstri yani sanayinin gelişmiş olması olumludur. O zaman baktığımız zaman yuvarlak ve yıldız cevabımız olacaktır ve cevabımız Bursa'dır.
Yaşadığım bölgede yazlar sıcak, kışlar ise ılık geçer. Aile bütçemize kışlık kıyafetlere daha az para ayırırız. Ya baktığımız zaman yazlar sıcak ve kışlar ılık ve yağışlı geçmesi Akdeniz iklimine ait bir özelliktir. Bundan dolayı cevabımız Bursa. Evet, Esen ne demiş bakalım. Yaşadığım yer sarp ve engebelidir. Eğimin fazla olmasıyla birlikte kirli toprak da yaygındır. İlkbaharda kar ve buz erimeleriyle toprak ağırlaşır. Yani burada gençler kirli toprak demesi, yani toprağın sünger gibi e, suyu çekmesi özelliğine sahip olmasıdır. E, tabii baktığımızda e, ilkbaharda kar ve buz erimeleriyle birlikte toprak e, suya doygun hale gelir ve eğimli arazilerde akışa geçer. Buna göre Esen Heyelan'dan bahsetmiştir. Cevabımız Deniz, e, pardon, Ceyhan. Evet, yukarıdaki görsellerden hangisinin çevresi yerleşmeye daha uygundur? E, baktığımız zaman gençler ovalar verimli e, alanlardır. Verimli topraklara sahip alanlardır. Bundan dolayı insanlar tarafından daha fazla tercih edil-, edilecektir. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi doğal bir afet değildir? Baktığımız zaman B şıkkındaki trafik kazası beşeri bir faaliyet olarak, yani insanların gerçekleştirdiği bir faaliyet olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda Ege ve Akdeniz kıyılarımızda yaz turizminin canlı olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Baktığımız zaman gençler Ege ve Akdeniz bölgesinde zengin tarihi eserler vardır. İşte Efes Antik Kent, Bergama Antik Kent gibi başta olmak üzere çokça e, tarihi eserler vardır. Doğal güzelliklerin çok olması yine Akdeniz ve Ege bölgelerinde doğal güzellikler çoktur. Yaz mevsimi sıcak geçer ve bundan dolayı insanlar e, kıyı turizmi açısından, deniz turizmi açısından buraları tercih eder. Ama tarım ürünlerinin üretiminin bolluğu tabii ki e, yaz turizmiyle bir alakası yoktur. Bundan dolayı cevabımız Adana veya A şıkkı olacaktır. Fiziki haritalarda dağlar çoğunlukla kahverengiyle gösterilir. Yükselti arttıkça kahverenginin tonu koyulaşır. Verilen bilgilere göre Türkiye fiziki haritasında kahverenginin koyu tonlarına hangi dağımıza daha fazla rastlanır? Tabii kahverenginin koyu tonlarına daha fa- daha fazla rastlayabilmemiz için dağın daha yüksek olması lazım. Verilen şıklarda en yüksek e, dağımız Ağrı Dağımızdır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır.
Heyelan oluşumlarını önlemek için arazinin doğal eğimi, yol, tünel, bina yapma gibi sebeplerle bozulmamalıdır. Bu cümlede, bu cümlede hareketle aşağıdakilerden hangisinin heyelana yol açtığı söylenebilir? Baktığımız zaman e, burada tabii e, yol yapmak, tünel, bina yapmak bunlar beşeri bir faaliyettir gençler. Demek ki cevaplarda da beşeri bir e, cevap arayacağız. İnşaat ve yol yapım faaliyetleri yine heyelana yol açtığı söylenebilir. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Fizik haritalarda yeşil renkler yükseltisi az olan yerleri, sarı renkler orta yükseklikteki yerleri, kahverengi yerler ise yükseltisi fazla olan yerleri gösterilir. Buna göre Türkiye fizik haritasında kahverengi ve tonların en fazla yer aldığı bölgemiz hangisidir diyor. Kahverengi ve tonları daha fazlaysa yükselti daha fazla olmak durumundadır. Bundan dolayı cevabımız Doğu Anadolu bölgesi yani C şıkkıdır. Evet, Doğu Anadolu bölgesinin en büyük bölge olmasına rağmen en az nüfusu barındırmasının başlıca sebebi tabii ki Doğu Anadolu bölgesi dağlıktır, engebelidir. Bundan dolayı aynı zamanda iklimi serttir gençler. Yani olumsuz iklim koşulları görülmektedir. E, insanlar da buraları çok az tercih etmektedir. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Erzurum'da hafta sonu etkili olan kar yağışı köy yollarının kapanması neden oldu. Okullar iki gün tatil edildi. Hayvancılık yapan insanlar ahırlara ulaşmaya güçlük yaşadı. Engelli çalışanlar izinli sayıldı. Tabii burada baktığımız zaman iklim şartlarının insanları etkilediğini görüyoruz gençler. Ee, bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Tabii iklim insan hayatını ne yapmıştır? Etkilemiştir. Verilen balonlardan hangisinin rengi fiziki haritalarda sıfır dört yüz metre arasındaki yükseltileri göstermektedir? sıfır iki yüz metre arası yeşille, iki yüz ve beş yüz metre arası da e, açık yeşille gösterilir gençler. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Evet, Azra ne demiş bakalım. Kış mevsimi geldiğinde arkadaşlarımız ile sık sık kar topu oynarız. Demek ki kar yağışı çokça görülüyor gençler. Ee, Azra'nın bulunduğu yerlerde. Buna göre Azra hangi şehirde yaşama ihtimali daha azdır? Baktığımız zaman Mersin. Çünkü Mersin'de kış ılıklığı olduğundan dolayı kar ve don olayları pek görülmez. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır.
Heyelan, orman yangını, sel, erozyon. Bunlar baktığımız zaman gençler can kayıplarına neden olan doğal afetlerdir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Buradaki görselde yer alan evlere aşağıdaki bölgelerimizden hangisine daha çok rastlanır? Ee, şekilde ahşap bir ev görüyoruz. Ahşap bir evin e, bulunması orman varlığını gösterir. Ülkemizde orman varlığının en fazla olduğu yer Karadeniz bölgesidir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Sel, deprem, çığ, erozyon, heyelan doğal afetlerdir. Aşağıdakilerden hangisi doğal afetlerin özelliklerinden birisi değildir? Doğal afetler can ve mal kaybına neden olurlar. Ani biçimde meydana gelebilirler. Ee, bazı afetlere insanlar sebep olabilir, olabilirler. Ancak sadece belli yerlerde görülmeleri gibi bir sonuca ulaşamayız. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Evet, çocuklar, e, konularımızla birlikte soru örneklerimiz de bunlardır. E, bu e, videoyu can kulağıyla e, dinlerseniz veya soruları kendilerin, kendiniz yapmaya çalışırsanız tabii ki daha iyi öğrenirsiniz. E, sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.